Arkadaşlar merhaba, ben Ufuk. <clears throat> Bugün sizlere Minecraft'ta pack yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak Google'umuzu bir açalım. Bir saniye. Heh. Google'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Google açtıktan sonra Minecraft, bir saniye, <laughs> caps lock açık kaldı. Minecraft Texture Pack yazıyoruz. Ve ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bir texture pack seçiyorsunuz. Örnek ben size şöyle göstereyim. Atıyorum bunu seçtiniz. Bunu seçtikten sonra burada resimleri var. Bunu <clears throat> beğendiğinizi sayın. Download kısmına tıkladığınızda <clears throat> bu RAR dosyası bir <clears throat> ya sesim gitti. RAR dosyası şeklinde inmektedir. Arkadaşlar ardından indirdikten sonra oyuna gelin. Ayarları tıklayın. Kaynak paketlerine gelin. Kaynak klasörü açı tıklayın. Ben burada iki tane pack yapmışım. Birisinin adı deneme texture pack, birisinin yeni klasör. Aynen burada da o şekil. Yeni klasör ve deneme texture pack. Buraya yeni klasör oluşturup istediğimiz bir isim veriyoruz. Ben Ufuk Oyun D harfiyle vereceğim. Ardından buraya giriyoruz. Bunları kopyalıyoruz ve bu yeni açtığımız klasörün içine yapıştırıyoruz. Evet. 60 bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 60 bulunmaktayız. Ardından oyuna geliyoruz. Ayarlar, kaynak paketleri, kaynak klasörünü aç. Ve buraya bunu atıyoruz. Açtıktan sonra buraya ESC yapıyoruz. Tekrar ayarlar, kaynak paketleri ve gördüğünüz gibi şu anda Ufuk Oyunda şeyi geldi. Şöyle bir hemen yeni dünya yaratıp size göstermeyi isterim. Yeni dünya yarat. Yeni dünya yarat. Evet. Şu anda dünya yaratılıyor.
Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar normal default pack, daha pack'imiz yapılı değil. Ayarlara gidiyoruz, kaynak paketlerini diyoruz. Bu yaptığımız peki buna tıklayıp tamamı tıklıyoruz. Birkaç saniye bekleyip oluyoruz. Oluyor. Oluyoruz nedir abi? Gördüğünüz gibi çok güzel de bir pack'e benziyor. Ben de sizlerle birlikte deniyorum. Bak şu aşağı kısımdaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 falan bunlar çok güzel olmuş. Buradan ellerine sağlık demek isterim. Bir de game modu açalım mi ben? Game mode 1. Evet. Onu açmamışız arkadaşlar. Size bir de öyle göstereyim, bir saniye. Geliyorum. Geldim arkadaşlar, şimdi oluşturuyor. Game modu şeyini hilelere izin ver açmamışız. Game modu açıp göstermek isterdim. Blokları, kılıç vesaire. Şu anda oluşturuyoruz. Evet, geldi. Hemen şöyle Game mode 1. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Şu su mudur nedir? Çok güzel yapmışlar. Bakın şu güneş falan bakın. Buradan ne kadar güzel gözüküyor. Siz de görüyorsunuz kendi gözünüzle. Yani buradan ellerine sağlık demek isterim tekrardan. Şu aşağıdaki dediğim gibi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeyleri de çok güzel olmuş. Şöyle bir de game mode'dan size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi elmas kılıç. Bir değişik süper. Elmas kask. Bak bunlar çok güzele benziyor galiba. Şunları bir set olarak giyelim bakalım. Şunları bir atalım. Şunların hepsini tek tek deneyelim sizlerle. Bakın arkadaşlar ne güzel de gözüküyor yani. Süper gözüküyor. Buradan hepsinin ellerine sağlık demek istiyorum cidden. Tekrardan <laughs> üçüncü değişim oldu. <laughs> Yani cidden çok güzel yapmışlar harbiden. 10 numara bir şey. Daha ne diyeyim yani. Aklımda bir şey vardı ama ne diyecektim ben o unuttum harbiden ya. Videonun sonunda ne diyeceğimi unuttum cidden. Önemli bir şey diyecektim harbiden. Neyse şu anda aklıma gelmedi. Aklıma gelmedi. Diğer videoda inşallah aklıma gelirse söyleyebilirim. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve görüşürüz. Görüşmek dileğiyle. Bye. Bir türlü kapatamadım amına koyayım.